Deniz, bak sana hediye aldım.
Ay, Dora Deniz'e hediye almış. Bakalım ne almış. Hadi burada açalım.
Burada.
Bir Playdoh hamur.
Bir tane.
Oo, sürpriz yumurta ama onu şimdi açmıyoruz değil mi? Yemekten sonra açarız. Başka?
Sihirli değnek.
Vay, sihirli değnekle sihirler yapalım. <laughs> Başka?
En sevdiğimiz Mentoslardan.
Aa, Mentos. Dora ve Deniz çok seviyor Mentos'u. Bir de
Köpükçük aleti.
köpük baloncuk. Köpük yapacağız bol bol.
Evet.
Evet. Şimdi neyle oynuyoruz?
Aç.
Tabii ki de Playdoh.
Playdoh. Hadi bakalım açalım Deniz'e. Deniz onu açmıyoruz.
Hayır, onu açmıyoruz. Onu açmıyoruz.
Onu daha sonra açacağız. Deniz abiye yardım et sen şimdi. Bakalım abi ne yapacak?
Ay dur, makas alıp geleyim.
Ben yardım edeyim mi?
Olur.
Hadi birlikte şöyle açalım. Şu şekilde böyle delelim. Bunlar bayağı sağlam yapılıyor. Çünkü bak buradan yırtıldı bile.
Anne. Al.
Onu alacağım şimdi Deniz.
Bu aç.
Buradan yırtıldı, açabilirsin.
Anne. Bu.
Oo.
Anne.
Vay, kaç tane renk var orada?
Mama. Bu mama.
Mama mı?
Ma.
Çikolata değil mi? İçinden oyuncaklar çıkıyor.
Bu aç.
Sürpriz yumurta. Onu yemekten sonra açacağız Deniz, değil mi?
Ma.
Evet. Şimdi hangi renkler var orada?
Burada turun at düştü.
<laughs>
Amanın.
Turuncu,
Hamurlar.
Amanın.
Turuncu, sarı, yeşil ve mavi.
sarı, yeşil ve mavi.
4 tane rengimiz var. Şimdi bundan çok güzel şekiller yapacağız ama isterseniz önce çöplerimizi alalım.
Ver açayım. Olur.
Poşetin içine koyabiliriz değil mi?
Hı hı. Öteki sürprizlerimizi de açalım.
Yerdeki poşete koyabilirsin.
Olur.
Aman.
Hadi bakalım. Hangisini oynayacaksın Deniz?
Mo.
En çok sarıyı mı seviyorsun sen?
Tane. Tane. Mo.
Onu sonra. Bunu kaldıralım. Onu sihirli değneği de açalım bakalım.
Sihirli değnek.
Hokus pokus yapıp neler yapacaksınız bana?
Abi.
Sihir yapacağız.
<laughs>
Seni kurbağaya dönüştüreceğiz.
Ya. <laughs> Üzülürüm ben.
Ma. Ma.
Heh.
İşte.
Anne.
Abrakadabra.
<laughs> Artık bir sihirli değneğimiz var. Bakalım bu sihirli değnekle neler yapacağız. Evet Denizciğim, hangisini açmamızı istiyorsun?
Bir tane. Bir tane.
Ha, bir tane. Turuncu.
Mo.
Hadi bakalım.
Bir tane.
O zaman sihirli değneğimizi de açalım mı Dora? Şöyle yapalım mı? 1, 2, hop. <laughs>
Mo aç.
Hadi gel ben açayım.
Açalım şimdi.
Yiyeceklerimizi kaldıralım. Bunlar da çok lezzetliler ya. Çilekli, limonlu, portakallı.
İşte
Ve bakalım hamura.
hamurumuz.
Mu.
Wow, portakallı. Güzel kokuyor aslında bu hamurlar, değil mi?
Anne.
Bakalım. Oo, ama hepsini çıkartmayalım. Oynayacağımız kadarını alalım, olur mu?
Hı hı.
Hep öyle yapıyoruz ya. Oynayacağımız kadarını alalım. Daha sonra tekrar oynayalım. Bir de ağzını kapatalım ki kurumasın.
Anne. Mu. Anne. Aa.
Yeşili mi açmak istiyorsun sen Deniz? Tamam, aç bakalım yeşili. Hadi yeşili aç.
Mu.
Mavi.
Anne.
Kapağını alabilir miyim?
Nerede kapağı?
Aa, hakikaten. Ah, buradaymış.
Yerdeymiş. <laughs>
Anne.
Ah, ne oldu?
Abi.
Abisi, Deniz'e yardım eder misin? Hangi rengi açmak istiyorsa?
Tamam. Ver.
Mu.
Şimdi mavi açıyoruz.
Mem.
Evet, Deniz için mavi açıyoruz.
Tabii da.
Bakalım. Göster.
Anne.
Evet, buna tam çok güzel bir renk bu da.
Anne.
Elin mi acıdı?
Evet.
Ma.
Ah, mavi. Şimdi oynayacağımız kadarını alacağız ondan da, değil mi?
Hayır hayır, hepsini almayacaksın.
Heh, tamam, onun geri kalanı koyalım. Deniz hemen başladı oynamaya. Ne yapıyorsun Deniz?
Ama. Amon.
Hamur.
Ah.
Tamam, şimdi hangi rengi açacağız?
Bu.
Yeşil.
Abi bu.
Abi açar mısın diyor.
Aç.
Abi aç.
Yıldız yapacağım ben şimdi bunda.
Güzel.
Bu. Me.
Düşünce güzel. Ah, o ne? Sen de mi yıldız yapacaksın Deniz? Tamam.
Bu.
Peki.
La. Bu da bu da.
Burada, burada.
İşte.
Bakalım. Vay, gösterir misin? Tam göremedim. Hadi kopartmaya çalışıyorsun peki. Güzel oldu.
Bu da.
Şimdi hangi rengi açacaksın Deniz? Deniz hokus pokus yapıyor.
Tane.
Heh.
Bir tane.
Kaç tane?
Üç.
3 tane. 3 tane değil mi?
Bir tane.
Bir de mavi var, 4. 4 tane oluyor. Hokus pokus. <laughs>
Ne?
İşte.
Bakalım. Wow, güzel oldu. Diğer renklerden de yapacak mısın birer tane yıldız?
Abi.
Yaparım.
Tamam.
Ab.
Deniz bak, çok güzel bir yıldız oldu.
Bak yıldız.
Şimdi diğer renkten yapalım. Hangi renk var sırada?
Mu.
Yeşil.
Yeşil yapalım. Tamam. Aa, bozdun ama. <laughs> Hamuru görünce dayanamıyoruz biz.
Bu. Evet. Abi.
Hemen yapıyoruz, bozuyoruz.
Mu. Anne. Mu.
Heh.
Böyle.
Şimdi abi açabilir sana onu.
Abi. Mu.
Hokus pokus yaparak açacak Deniz. <laughs> Ama onun için daha çalışacağız, değil mi?
Mu aç. Abi. Mu.
Şu an gerçeği.
Ama aç.
Hadi aç bakalım onu. Ay bu biraz zor açılıyor ya.
Abi. Abi aç.
Çok güç istiyor. Değil mi?
Hı hı.
Ama.
Vay canına.
Abi. Ua.
Güçlü, güçlü Dora. Ver ver diyor bak. <laughs> Hop, hepsi mi düştü?
Evet.
Evet, ondan da biraz koparttık ve sadece birazcığıyla oynayacağız. Daha sonra kapağını da kapatıp daha sonra oynayabilirim diye.
Maviyi de şeyi karıştıralım mı?
Mavi ile sarıyı karıştırınca hangi renk oluyor?
Bilmiyorum valla.
Deneyelim, görelim o zaman.
Mu.
Bence kesin yeşil olacak.
Abi.
Yeşil mi olacak? Hadi bakalım deneyelim.
Abi.
Bence de yeşil olacak.
Mu. Mu idan.
Zaten olmaya başladı ki.
Bakalım. Wow, çok güzel. Birazcık daha karıştır bakalım. Peki başka hangi renkten? Hangi renkle hangi rengi karıştırınca? Mesela
Top yaptım.
top mu yaptın bakayım?
Evet.
Çok güzel olmuş. Hem sarı hem böyle mavi hem de yeşile kaçıyor değil mi şuraları?
Kurumasını bek. Hı hı. Gözlü yapacağım.
Ha, mavi ile sarıyı karıştırdık, yeşil oldu. Acaba başka hangi renkle hangi rengi karıştırırsak 3 tane renk elde ederiz? Hı? Yorumlara yazsınlar mı?
Olur.
Siz böyle başka 2 tane farklı iki rengi başka bir renk elde etmek için, yani 2 tane renkten 3 tane renk elde etmek için hangi renkler kullanılır? Bize yorumlarda yazarsanız seviniriz. Biz şimdi tekrar yıldız mı yapacağız, ne yapacağız, top mu yapacağız? Deniz hala çıkartmaya çalışıyor bir şeyler. Hı?
Bilmiyorum valla.
O zaman biz yıldızlarımızı yapmaya devam edelim.
Hı hı.
Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Deniz bay.